Seyircilerin arasından beni getirdi.
What are you expecting from this superstar tonight, guys?
Hadi. Aa, Thunderdome oldu. Güzel. Daha iyi oldu.
Well, he did say earlier that he's going to attack his opponent with a renewed hostility that we've never seen before.
Sen kime vuruyorsun lan? Oğlum benim boyum o kadar uzun mu bu arada? <laughs> Gel bakalım.
Yeah, he also said he's going to make the competition beg for mercy.
Enzo. Seni döveceğim.
Brock Lesnar comes into this match one of the most physically powerful superstars on the W W E roster.
Enzo'ya bak sen.
The man is an absolute freak of nature. Getting him into the corner.
Absolute Freak of Nature dediği ben miyim?
Just turn that around.
<laughs> Yoksa
You know what they say, gentlemen?
şu şeyi bir tık kısayım.
What do they say, Corey? What goes up must come crashing down.
Bir tık kısayım. Biraz da finisher yüklenelim.
Suplex.
Hayda. Thunderdome. Arkadakilere bak. İnsanlar heyecanlı. Thunderdome'dan kovuldum.
Over his career, Lesnar has clashed with many all-time greats and come out victorious.
Videosuna ikinci part çekeyim. Thunderdome'a da mücadele ettim.
Does Brock's success in those past matches factor into his game plan tonight?
Hayır.
But absolutely should. There's really no substitute for in-ring experience, breaking streaks and winning titles, so Brock would be wise to utilize all of that hard-earned veteran know-how.
Enzo. Yapma bunu. Enzo'ya bak sen ya. Şu an izleyenler ben oyum zannediyor değil mi?
Bad predicament right here.
Hayır.
Ooh, bad landing. Straight right hand.
Hayır.
Inverted atomic drop.
Oğlum bu Enzo güçlüymüş ya.
Ooh. Lesnar quick to counter.
Ne sandın? Bu arada Lesnar bunu bana yapar ya.
Slam. This match grinding him down a little.
<laughs> Lesnar bunu bana yapar.
Knee right to the gut.
Geliyor. Bunu da yapar.
What a suplex.
<laughs> Lesnar. Lesnar alacak bunu. Ne demek Lesnar alacak? Ne oldu?
Gets him with the counter.
<laughs> Yemedi bu sefer.
Inverted atomic drop.
Abi tam bir freak of nature.
Tossed into the corner.
Hiçbir şey olmaz.
Good timing with that reversal.
Hiçbir şey olmaz.
Here's the pump handle. Suplex. Long.
Suplex. Suplex City bitch.
Lesnar with a shot.
Oha, tek yumrukta yıkıldı ya.
Catches a punch.
Ama oraya vurmak yok. Yapma bunu.
Uh-oh. For the top. And it looks like Brock's freakish physical fitness is getting put to the test here.
Enzo'ya bak sen be. Olmadı.
Oh, read him there. Lesnar with a waist.
Geliyor. Hop.
Fighting the beast back.
Aa, reverse dedi lan. Enzo.
A counter answered by another counter. Oh.
Nasıl reverse dedin onu ya? <coughs> Çok kaçırıyorum reverse.
Go behind. Lesnar gets out of the way.
Lan yeter. Yemin ederim Braun Strowman'dan daha iyi ya.
He knew that was coming. Boom, what a punch.
Yani iyiyim. Öyle diye. <laughs> Enzo iyi mi olmuş?
Caught with a punch.
O zaman Ozzy'ye teşekkür edin.
Snapmare strikes with a kick.
Ozzy yaptı. Geldi bir tane daha.
And finds a counter.
Series of reversals. Taken down to the canvas.
Bir finisher daha biriktirelim. Hadi bakalım. Lesnar. Lesnar ne dövüyor Enzo'yu be.
Big punch finds its mark.
Enzo pişman oldu. Keşke YouTube'da devam etseydim diyor şu an.
That shot to the gut will give him some breathing room.
Bak sen.
He can end it here.
He's got him.
What does it take to keep this monster down?
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Right now, I just don't know what it's gonna take.
<laughs>
Oh, caught him.
Bir dakika. Bir dakika.
Wait a minute. Wait a minute.
Bu olmaz. Abi.
Can that finish the beast off?
Hayır.
Cover.
Hayır.
One, two.
Lan.
Kick out, kick out at two.
I think Paul Heyman's heart just skipped a beat.
<coughs> Enzo.
Was that a wake-up call now for Brock Lesnar? Has it just angered the Beast more?
Fight forever diyorlar bak.
And you gotta think that all the plans are out the window after that.
İşte biz böyle bir mücadele sergileriz.
He's in a little bit of trouble now.
This is where endurance becomes so important in the late stages of the match.
Biraz da Enzo'nun içinden geçelim. <coughs> İki oldu.
Ooh, that hurt right to the chin.
Rolled up from behind, looking to end it here.
Hayır, pin yok, pin yok, pin yok, pin yok.
Wow.
That's pretty unbelievable, Cole.
Yanlış yaptım. Biraz daha dövebiliriz Enzo'yu.
We continue to see incredible perseverance from these competitors.
Ağız burun girişelim.
The war continues to rage on with no superstar willing to give an inch.
Hayır.
Lesnar cuts him off. Knee right to the gut.
Gel. Lesnar'ın kariyerin en iyi feud'u. Şey, Lesnar en çok zorlayan kişi değil mi?
Setting it up. Thunderous clothesline.
Thunderous Clothesline. Gel.
Perched up top.
Hop.
Rough landing.
Uf. Ne oldu lan? Sakatlandım mı ben de?
He's got the answer.
<laughs> Abi yine pedigree.
Underhook. Here it comes.
Öyle bir yerde reverse getiriyor ki ben yenildim bu arada.
Get ready to raise his hand.
Harbiden yenildim. Two.
Two.
Aa, tamam. Enzo yeniyordu be.
Perform on your heavy hitters.
<laughs>
The result will be the same.
Yeter.
Brock Lesnar will not stay down.
Üstümden atladı ya.
It is a miracle that this match is still going on after a maneuver that would end most matches.
<laughs> Boyum kısa kalacak. Yok.
Great power.
Inverted suplex.
Kaçamıyorum Enzo. Yemin ediyorum Braun Strowman'dan daha güçlü.
Paying it right back with a reversal. He takes control.
Enzo'm. Yeter.
Oh, ooh, what knee lift.
Somebody better check his nose.
And again, Brock gets caught by the opposition.
Brock has had flashes of control, but not on that one. Brock with the quick wherewithal.
What a punch.
Uf. Göbeğim acıdı. <laughs> Lesnar.
Huge toss.
Lesnar kızmaya başladı şimdi. Lesnar kızmaya başladı.
Oh, vicious body shot.
Ooh, right to the gut. Looking vulnerable on that top turnbuckle.
This is not good.
Hayır. <laughs>
Back and forth from these competitors.
Looking a little out of it, up on that turnbuckle.
Enzo orada ne yapıyor? Bir dakika.
Positioning it.
Yoksa Enzo Allah'ına mı kavuşuyor?
Hang on there. This is not gonna be good.
Could be catastrophic.
Superplex.
More attacks like that will leave you gasping for air.
Enzo yok olmak üzere.
Yeah, it looks like it already is.
This is awesome.
And he sends him into the corner.
Of. Lesnar Enzo yok ediyor. <laughs> Şey ol-, olsa ya böyle. Böyle her seferinde hissetsem o acıyı falan böyle.
Not where you want to be right now.
Absolutely not.
Düşünsene şimdi şey falan.
Perched in a dangerous position up top.
Lesnar Enzo'yu aldı.
It's about to get worse from here.
Hoppa.
Superplex.
Enzo zor durumda bu arada. Gerçekten. Bu iş sarpa sarmaya başladı Enzo açısından. Lesnar'dan dayak yemek kolay iş değil.
Gets him in position.
This is not going to end well for him, Michael.
Düşünsenize oğlum Lesnar'dan dayak yediğinizi. Oraya değil.
All right, back to it. Returning to the ring.
Alright partner.
Incoming!
Abi yok.
This is what you call high risk, high reward.
Yine aynı şey oluyor ya. Neyse atlamayalım oradan da şimdi geri bir şey olur.
He heads outside. Countouts legal in this match.
Enzo gir ringe. Seninle daha işimiz var bizim.
Heading up, he's thinking big.
Yok. Hadi acıdım.
He steps foot in the ring again.
Acıdım. Oğlum nasıl yatıyor yerde ya? Yazık.
Placing them into the corner.
Bir çarpma şuraya. Enzo.
Up on the turnbuckle now.
Enzo. Enzo'nun hala dayanacak gücü var.
Lesnar on the wrong side of that exchange.
Mı acaba?
Paying it back with that own counter.
Şimdi harbiden. Kalk artık. Ama Lesnar da yoruldu. Enzo ile mücadele etmek kolay değil.
Dangerous spot for him to be in.
Enzo ile mücadele etmek kolay değil.
You gotta figure out a way to get
Ama bir superplex daha gelecek. Hakem niye dışarı çıktı ya?
Looking to inflict even more damage.
Oğlum hakem niye dışarı çıkıyorsun?
Oh, my God, not from up there.
Lütfen.
What on earth? Oh, my God.
Enzo. Oy!
Oh, the ring imploded.
What in the world?
<laughs>
And that will do it. Not getting up from that one, so it's called.
Thunderdome'a gidiyorum, dayak yiyorum. Var mı böyle bir şey ya? <laughs> Kötü oldu ya.